otuz bin like gelsin, ben bu havada denize gireceğim.
Oh! Arkadaşlar Allah rızası için herkes izleyen herkes like atsın. Serdar abimizi kışın denize sokacağız.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Hazır mısın Aslı Yaren? Hepinize bugün en sevdiğiniz bir video çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Hazır mısınız?
Evet.
Ya her gün video gelsin istiyorsanız arkadaşlar şu like'a basın, like'lar bedava. Hazır mısın Aslı Yaren?
Evet.
Takma tırnak yapıyoruz ama nasıl takma tırnak?
Yılbaşı şey konsepti.
Aa, arkadaşlar baksanıza biz ne aldık? yirmi dört tane yılbaşı tırnağı aldık. Bakalım bu tırnaklar bizde nasıl duracak çok merak ediyorum. Aslı Yaren heyecanlı mısın? Ben de çok heyecanlıyım Aslı Yaren.
Evet. Eğer siz de heyecanlıysanız like atıp yorum atmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
<laughs> O zaman arkadaşlar hazır mıyız? <laughs> İçinden ne nasıl çıkacak çok merak ediyorum Aslı Yaren.
Evet.
Bir aç bakayım aşkım.
Hadi açalım o zaman.
Buraya masaya bunları niye dizdin Aslı Yaren?
Bilmiyorum, babam dizdi.
Baban mı dizdi? Arkadaşlar Serdar amcanızın şu yaptığına bakar mısınız? Kalem dizmiş ya masaya. Ne alaka? Ben kalem diyor ki ben ne alaka?
Arkadaşlar bakın. Şey o sırada arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar bakın diğer videodan da.
Arkadaşlar evet yirmi dört saat boyunca takma kirpik videosu çekeceğiz. Bunu aldık geçen gün ama çekeceğiz inşallah.
Ama ben onun şeyini kaybettim.
İnşallah bir gün çekeceğiz. Neyini kaybettin? <laughs> Hadi canım.
Yapıştırıcısını.
<laughs>
Arkadaşlar bakın ben bunu sadece on tane zannediyordum ama yirmi dört taneymiş.
Ya yirmi dört hayır. İyi de ben sana bunu alırken söylemiştim Aslı yani.
Ben inanmamıştım ama bir de içinden bunlar çıkıyor.
Ya çok heyecanlı. Arkadaşlar bakalım benim tırnaklarım nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum. İnanmıyorum. Bunlar çok güzeller. Bakar mısınız? Noel babalı.
Hadi herkes bir anda kendi tırnağını tesin.
Ya bir dakika gözü kapalı çek şey yapalım mı?
<laughs> Ama o zaman tırnağımıza olmaz.
Keselim. Nasıl olmaz ya? Arkadaşlar siz bunları böyle kırmızı kırmızı görebiliyorsunuz değil mi? Güzel görüyorsunuz değil mi? Bakayım bir göster bakayım bize Aslı yani. Evet çok bayağı iyi yani bu arada. Şöyle getireyim. Bakayım. Ay çok güzelmiş Aslı Yaren. Bayıldım ona. Çok güzel. Bir saniye.
Bir şey diyeceğim, benim tırnaklarıma bunlar olmayacak.
Neden?
Benim tırnaklarım küçük.
Küçük mü?
Evet.
Bakacağım şimdi. Bak şimdi. Aa bak bu küçükler olabilir. Küçüklere bakar mısınız? Şunun güzelliğine bakın. Hadi bir sana bir bana yapalım şunlardan. Şimdi bir dakika. Böyle aslında bizde yapıştırıcılar vardı arkadaşlar ama biz galiba onları attık değil mi?
Herhalde.
Aslı yani attık galiba. Yo şurada var sanki gördüm bir saniye. Gördüm derken evet görmüşüm gerçekten. Buldum. Şu şekilde yapıştırıcılar var arkadaşlar. Bunlarla yapıştıracağız şu an. Evet şimdi ilk tırnağımı yapıştırıyorum. Çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. İlk defa yılbaşı şeysi yapıyorum. Yani kırmızı.
Bir şey diyeceğim, ben bunu yapıştırayım mı?
Hayır hayır o tırnaklara zarar verir hayatım.
Anne.
Bak. <laughs> Çok güzel oldu Aslı Yaren.
Yetmiyor ki.
Nasıl yetmiyor? Bak burada da var.
Bak. E tamam yetmiyor bak bende.
E tamam.
Bunda üçü yok.
Nasıl uçuyor? Kaç tane?
dokuz tane var.
Tam bir tanesi bende. Bunda kaç tane var? Bunda dört, altı, sekiz, on bir tane.
O zaman bana bir tane küçük verir misin?
Tamam işte tam oluyor.
Küçük ama.
Al bakalım.
Küçük. <laughs>
Tamam al küçük. Al bakalım. Bunlar sen, e, küçükleri sen al istersen, büyükleri ben alabilirim.
Teşekkürler.
Bunlar benim parmağıma daha çok uyumlu. Şu şekilde. Ya gerçekten o kadar zor ki arkadaşlar aslında şunu yapmak.
Evet arkadaşlar çok zaman alıyor.
Yani sonlara doğru biz böyle çıldırıyoruz bu arada. Ama şu e, kürdanı kullanırsak sanki rahat ederiz gibi geliyor.
Ben bunu kullanacağım. Evet. Benim masamda da bir tane vardı herhalde kurdan.
Ya baksana.
Bir şey söyleyeceğim anne. Bizim çok fazla tırnağım, ay, tırnağımız var.
<laughs> E?
Pembe olanlar falan.
Aa evet arkadaşlar, tırnak videosunu seviyorsunuz. O yüzden bayağı çekiyoruz biz aslında. Ama uzun zamandır tırnak videosu çekmiyoruz. Çekmemizi istiyorsanız bu video izlensin bakalım. Eğer bu video çok güzel izlenirse, çok güzel de beğeni alırsa hemen bir ikinci tırnak videosu gelebilir. Gerçekten bu arada zor arkadaşlar. Vallahi de zor, billahi de zor. Şunu da şuna yapalım. Ben önce en büyükleri yapacağım Aslı Yaren.
Ben de.
Senin en büyüklerin biraz küçükler olacak bu arada.
En küçükler.
Bakın. <laughs> Gördünüz mü? Çok güzel. <laughs>
Ben birinci tırnağımı yapıştırdım.
Ben ikiyi yapıştırdım, sıra üçte. Hadi en hızlı hangimiz yapacak bakalım.
Hayır ben yapamam.
<laughs>
Samet.
Bakayım şimdi. Şöyle. Oo. Evet. Şimdi ikinciyi de yapıştırdım.
Şimdi.
Oha. Böyle nasıl geziyorlar ya? Çok merak ediyorum. Her videoda aynı soruyu soruyorum kendime.
Kaçıncı tırnaktasın?
Dörtteyim sen.
Üçe.
Değil mi? Bakın. <laughs> Çok uzun bunlar. Arkadaşlar bakar mısın? Bunlar aşırı uzun. Çok güzeller ama. Bunları çıkartmak istemiyorum bu arada. Hadi gel. Yiyor musun? <laughs> Ne yapıyorsun? Böyle tırnaklar da yenmez ha.
Evet işte ben ondan atıyorum şey sahte tırnak falan istiyorum.
İnsan yemeğe kıram kıyamaz. Ay Aslı yani.
Arkadaşlar tırnaklar hiçbir türlü yenmez. Sadece bunlar değil. Normal tırnak da yenmez.
Evet sağ. Evet yani şöyle tırnak yiyenler çok büyük bir hata yapıyorlar arkadaşlar.
Evet.
Çünkü çok zararlı.
O zaman ben tamamen bir hatayım.
Kötü bir alışkanlık, yapmayın.
<laughs> Yapma aşkım, sen de yapma. Şöyle işte arkadaşlar var ya, bu işte bu iş şurada sıkıntılaşıyor. Hani bu e, birkaç tane taktıktan sonra
<laughs> Yeni kelime.
Ben size daha önce taktik vermiştim.
nasıl bir taktikti bu?
Hepsini takıp ondan sonra
Hepsini çıkartın dedim yerinden. Ondan sonra tık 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 yapın.
Evet.
Bu sevdalar boşuna, hey bu sevdalar boşuna.
Bak.
Belalım, belalım, bela.
Belalım, belalım. Bir gün ben Aslıyarence okulunda böyle gitmiştim. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Ve o gün ben arabayı kullanırken bile aşırı zorlanmıştım bu arada. Net.
Net.
Şimdi.
Benim ben dördüncüdeyim. Sen sekizincide olman lazım.
Bakayım ben de üç, altı, yedincideyim ben de.
Ne?
Oo!
Rockin' around.
Çok iyi. Evet şimdi.
Slay. Arkadaşlar.
Slay ne demek?
Slay. Bilmiyorum.
Bilmediğin bir şey niye söylüyorsun kardeş?
Hayır böyle. Ya slay böyle.
Ne? E. He. Anlamadım.
Her diyor anlamadım <laughs> diyor.
Evet anlamadım. Bakın. Ay çok iyi. Bak çok güzel gözükmüyor mu?
Güzel.
Evet.
Arkadaşlar şurada çıktı kendisi. Yapışkanı, o yüzden şöyle yapacağım.
Evet benim şu an bitmek üzere arkadaşlar.
Olmadı.
Aslıyaren hala oynuyor.
Geyik yapıyor.
Evet. Geyik Aslıyaren. Tam bir yılbaşı geyiğisin. Evet. Bakalım. Evet.
Anne.
Efendim aşkım.
Ben neye benziyorum? Hangi hayvana benziyorum?
Geyik.
Ee, hayır.
<laughs>
Gerçekten hani tüy olarak.
Gerçekte hangi hayvana benziyor? Koala olabilir Aslı Yaren'cim.
Koala sensin.
Koala ben olursun.
Koala teyzem.
O panda.
Teyzem panda, evet o da doğru.
Evet benim bir elim bitti arkadaşlar. Bakın. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Daha önceden aşırı yavaş yapıyorduk. Biz bu konuda profesyonelleşmeye başladık arkadaşlar.
Ay, evet benim de bir elim bitti.
Daha hızlı yapmaya başladık. Ya bu ne? Küçücük el. Ana şunlara bak. <laughs> Bunlar çok çok güzel. Ay bir şey söyleyeyim mi Aslı? Yani bunlarla aşırı iyi kafa kaşınıyor biliyor musun?
Ne hayır arkadaşlar, benim böyle bazen tırnak yapma şöyle yapın arkadaşlar, o kadar güzel.
Çok güzel oluyor. Hadi devam, çabuk devam ki. Evet şimdi.
En güzel sırt kaşımı.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Hangimize? <laughs> Herkes kendi ihtiyacına doğru. Ee, bir şey söyleyeceğim. Bunu almak ister misin? Küçük bu.
Olur.
Şöyle söyleyeceğim. Size bir şey soracağım bu arada.
E sende kaç tane kaldı şimdi?
Hangimizinki daha güzel olmuş? Hangimizinki eline yakışmış? Çok hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Hemen yorumlara yazın. Sakın Aslıyaren tutmayın.
Bu sevdalar boşuna, bu sevdalar boşuna.
Ben de son iki tane.
Ne?
Belalım, belalım. Son iki tane benim şu an. Ve aşırı zorlanıyorum. Son bir de var ya berbat.
Son beş tane.
Ciddi misin? Evet. Aa, daha yeni mi bitirdin? Ana. Yapışmadı. Çok zor ya. Şurası çok zorla, zorlaştırıyor işi. Neden hemen çıkmıyorsun?
Bunları aldığınız yerde rafta çok daha güzeller vardı ha.
Nerede ya?
Sen yoktun, sen yoktun.
Bunu aldığımız yerde.
Gratis'te mi?
Gratis'ten aldık biz bunu. Ha, sen video yaparken gördün değil mi?
Orada bir tane şey vardı böyle. E, yılbaşı ağacı gibi vardı. Yeşilli böyle.
Aa.
Evet anneme ben onu alalım dedim.
Evet.
Aa.
Evet.
Aa, onu alsaydık keşke.
Evet.
Neyse. Arkadaşlar beğenirseniz ikinci part gelsin, onu alalım gidip. Oo, çok iyi. Hmm. Aa, çok iyi. Siz hiç böyle takma tırnakla gezdiniz mi arkadaşlar?
Anne bana yardım eder misin?
Hemen yorumlara yazar mısınız? Ederim ama önce kendimi bitirmem gerekiyor.
Bitirmedin mi daha?
No.
Bitirmedin mi?
Kaçtasın şu an?
Bunlar bende, bunlar benim.
Ta- hadi. Tamam hadi son.
Seninkiler daha büyük.
Sonuncu yapıyoruz şu an. Ben kendime sonuncu yapıyorum.
Ben kendime bayağı var daha.
Hadi yap yap. Ben bitirene kadar sen de yap. Kardeş. Şöyle sonuncuyu yapıştıracağım. Ay bu arada yapışmıyor. Tersten yapıştırıyormuşum. Evet. Evet. Ha? Evet. Sonuncunun da hangisini takayım sonuncuya? Bir dakika. Sonra şuna takmışım. Şuna takayım bari. Bunlar sana mı vereyim? Şunu takayım bari. Bu daha küçük ya. Şu diğerleri daha şey. Bunu sana vereyim. Evet. Sonuncuyu da takmış bulunuyorum arkadaşlar. Ne? Let's go. Baksanıza şimdi nasıl duruyor? Nasıl?
Ya bu ne kadar kötü bir şey ya.
Gel aşkım, şimdi sıra seni yapıştırmakta. Oo, ben şu an seni yapıştıramayacağımı düşünüyorum Aslı Yaren'cim. <laughs>
Ben bayılacağım galiba.
Dur şimdi. Bak bunun taktiği böyle. Şimdi şöyle tutuyorsun. Şöyle.
Ben öyle yaptım zaten hepsini.
Bak şimdi. Şöyle tutup yapıştıramıyorsun. Bu bunun yapışkanıymış.
Bunu yapalım.
Hayır hayır, onunla sürüyorum. Onunla, o zararlı madde. Onu parmağına süremeyiz. Heh, gel bakayım. Gel. Evet tamam. Şöyle. Getir, hangisini yapalım ona? Şunu mu?
Bu bu.
Hangisi?
Ah!
Ay affedersin aşkım. <laughs> Affedersin, çok özür dilerim. Gel.
Bir an böyle bir kriz geçirdim.
Küçük çaplı bir kriz oldu burada.
Ah!
Evet. Tamam, getir bakalım.
Aa, küçük geldi.
Getir bakayım.
<laughs>
Diğer şeyler nerede? Ver bakayım. Heh.
Arkadaşlar
A S M R. Gel. Getir bakayım tırnağını.
kanala abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs> Getir bakalım. Şöyle. İnanın o kadar zor ki şu an bildiğim köpük köpük terledim yani. Heh. Tamam.
Arkadaşlar bu videoya en fazla en az ne kadar like?
Heh.
Normalde
yirmi bin like gelsin hadi.
normal ortalama kaç like geliyor?
Yani. Yani değişiyor aşkım o.
Değişiyor.
Sen kaç like istersin?
Arkadaşlar eğer bu videoya otuz bin like gelirse olabilir.
Oo, çok verdin, çok çok verdin. Evet, sonra?
otuz bin like gelirse anneme
Hı. Hı.
Protest. Anne.
Protez tırnak.
Protez tırnak yapacağız.
Oha yok arkadaşlar, sakın buna like atmayın.
Anneme veya bana protez tırnak yapacağız.
Hayır. Hayır istemiyorum şu an.
Ama büyük ihtimal anneme, çünkü ben okula gidiyorum.
otuz bin like gelsin, ben bu havada denize gireceğim.
Oh. Arkadaşlar Allah rızası için herkes izleyin, herkes like atsın. Serdar abimizi kışın denize sokacağız.
Kar yağıyor resmen.
Şu an aynı yap. Anne bu ne?
Bunu bence
Anne.
bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar aynı parmak farklı tırnak.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu fragmana koy ne olursun. Başa koy. Herkes izleyen herkes like atsın. Seni kışın denize sokacağız.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Gel gel aşkım.
Yo gerçekten girerim ben.
Ya bence giremezsin. Kışın ortasında denize nasıl gireceksin ya?
Ay. Söz verdim.
Rus musun sen? Ruslar girer kışın ortasında denize.
Bayılacağım, bayılacağım.
<laughs> Sen girebilir misin kışın denize? Aslı Yaren.
Girerim. Girerim daha.
Girersin.
Girerim.
Ha, girersin. Bence giremezsin. Bence kesinlikle benimki daha güzel oldu.
Bence benimki daha güzel oldu.
Bakar mısınız?
Bence benimki daha güzel oldu.
Arkadaşlar hangimizin daha güzel? Bakar mısınız? Şöyle bir bakın.
En güzeli benimki.
Hayır seninki değil bizimki. <laughs> Baksanıza hangimizinki daha güzel? Hemen yorumlara yazın, tamam mı? <laughs> Arkadaşlar video burada bitti. Kendinize çok iyi bakın. Biz şimdi bunlarla böyle birazcık yemek falan yapalım. Sonra da eğer severseniz gideceğiz o yeşilli olanları alalım. Onları takalım ve onlarla yirmi dört saat geçirelim mi?
Olur.
Çak o zaman. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Like atıp yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.